Colbor bir başka küçük ama ultra güçlü ışıkla karşımızda. Merhaba arkadaşlar, ben MediaCast'ten Tarık. Bu videomuzda sizlerle Colbor'un Wonder serisinden cep ışığı konseptli kompakt ışık modellerinden W100R RGB ışığını inceleyeceğiz. W100R Wonder serisindeki W60R'den farklı olarak 100 Watt gücünde olmasının yanı sıra tıpkı W60R gibi kompakt ve şık tasarımıyla dikkat çekici bir model. Cep telefonu büyüklüğündeki yapısıyla sırt çantanıza atıp kolayca çekimlerinizi aydınlatabilir ve farklı ışık renklerini uygulayabilirsiniz. W100R, Colbor mühendisliğinin parlaklığından nasibini alan bir başka ürün olarak karşımıza çıkıyor. Colbor'un diğer tüm ışıklarındaki gibi sessiz fanıyla sesli çekim koşullarınızı kolaylaştırıyor. Bluetooth üzerinden Colbor Studio uygulamasını kullanarak ışığın gücünü, renk tayfını dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte kamp ateşi, yıldırım efekti, mum ışığı efekti gibi 13 adet efekt arayüzüyle çekimlerinize gerçekçi efektler katabilirsiniz. Işığınıza daha yumuşak bir etki vermek isterseniz W100R için uyumlu bir CP30 softbox paketini de alabilirsiniz. Pop-up özellikli bu softbox'ı kolaylıkla ışığın mount girişine takıp mobil çekimler yapabilirsiniz. Ya da ürünün paketiyle gelen mini soft difüzörü de kullanabilirsiniz. Bu minik canavarın üzerinde iki knobla ve LCD ekran üzerinden ışığı kolayca kontrol edebilir. %25, %50, %100 güç gibi kısa yollarla üründen tam performans alabilirsiniz. W100R'yi ister AC adaptörüyle çalıştırabilir, isterseniz ayrı bir paket olarak alabileceğiniz Power Bar ile çalıştırabilirsiniz. Ya da bununla birlikte MP batarya ile Type-C üzerinden portatif şekilde de kullanabilirsiniz. Colbor ekipman setinize dahil etmek için gerçekten harika bir ışık yapmış. Fiyat performans bandında ise bizlere harika bir seçenek sunuyor. Teşekkürler Colbor. Colbor MediaCast'te.